İbrahim abi şu salon.
Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Yönetimi haftalık toplantısını yaptı. Toplantı sonrası basın açıklaması yapan İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in sağlık durumu ile ilgili bilgi aktardı.
Özellikle bu hafta birazcık gerçekten sevinçliyiz. Çünkü Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek tedavilere cevap vermeye başladı. Bilinci açık. İnşallah çok kısa zaman içerisinde özel odaya çıkarak tedavilerine orada devam edecek. Bizim için bilinci açık oluşu çok çok önemli bir olay idi ve biz geçen haftada yine yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, mahalle temsilcisi arkadaşlarımızla birlikte Antalya'mızı biz ziyaret ettik. Bu ziyarette hem Muhittin Böcek Başkanımızı göremesek bile olsa hastanesinde bir ahde vefa olarak ve moral ziyareti olarak yaptık. Çok iyi oldu. Hastanede bizi karşılayan Profesör Doktor Zeki Ertuğ hocamıza da çok teşekkür ediyoruz. Başkanımız hakkında gerçekten bizleri sevince boğan haberleri de verdi. İnşallah başkanımız çok kısa dönem içerisinde görevine başlayacağı umuyoruz. Ben burada parantez içinde hemen bir şey daha söyleyeceğim. Başkanımızın gerçekten bu tedavi süreci içerisinde büyükşehir hizmetlerinde hiçbir aksama söz konusu değil. Hatta tüm Türkiye'de yapılan bir takım istatistiki araştırmalarda Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetler Türkiye'de, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetler Türkiye'de çok itibar gördü. Sıralamada birinci sırada %60 dolayında, %60 küsür dolayında bir beğeniyle beraber çalışmalar devam ediyor. Ben buradan tüm daire başkanlarıma da çalışmalarında başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Karadağ, Muhittin Böcek'in sağlık durumunun ardından Antalya'daki temasları hakkında da bilgi verdi.
Antalya ziyaretimizin ikinci durağı olarak il başkanlığımızı ziyaret ettik. İl başkanımız Sayın Nusret Bayar'la birlikte tüm arkadaşlarımızla bir saatlik bir görüşmeler yaptık. Hem Türkiye, Antalya ve Alanya hakkında siyasi görüş alışverişlerinde bulunduk. Çok olumlu bir görüşme oldu. Ondan sonraki ikinci durağımız da Konyaaltı Belediyesi Sayın Semih Esen Başkanımızı ziyaret ettik. Gene orada da hem Türkiye'deki belediyecilik anlayışı hem pandemi dolayısıyla yapmış olduğu hizmetler hakkında bilgiler aldık. Ve son durağımız olarak da Muratpaşa Belediye Başkanı Sayın Ümit Uysal'ı ziyaret ederek gerçekten bu dediğimiz gibi pandemi dönemi içerisinde sosyal belediyecilik anlayışını kendilerinden bizzat yaptık. Yapacakları ve yaptıkları hakkında bilgiler aldık. Gerçekten gurur duyduğumuz Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan, özellikle Merkez ilçe başkanları, merkez belediye başkanlarımızın çok ciddi işler yaptığına şahit olduk. Kendilerini Alanya'mıza davet ettik. Kısa dönem içerisinde gelip burada da bu konuda da özellikle büyükşehir ve belediye hizmetleri konusunda bilgi vereceklerinin müjdesini de aldık kendilerinden.
Karadağ ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun esnafa yönelik 17 maddelik çözüm önerisine değinerek 17 maddelik önergesini tüm halkımıza da geniş kapsamlı duyuracağız dedi.
Tabii ki hayat pahalılığı gerçekten çok çok had safhada. Özellikle hayat pahalılığının pandemiyle beraber çok daha hızlanması, artması bizleri büyük bir sıkıntıya sokmakta. Çünkü bu hayat pahalılığı böyle devam ettiği müddetçe inanıyorum ki gerçekten birçok insan mağdur olacak. Turizm sezonu sona eriyor. Turizm çalışanı kardeşlerimiz bu kışı nasıl geçireceklerini gerçekten sıkıntılı bir şekilde bir dönem bekliyor tüm çalışan kardeşlerimizi. Ama bu konuda gerçekten bizim genel merkezimizin ve genel başkanımızın çözüm önerileri var merkezi hükümete. Eğer bu çözüm önerileri dikkate alınır ise ben biliyorum ki bizim şeyimiz, kardeşlerimiz biraz daha rahat içerisinde olacaklardır.
Hükümetin artık ülkeyi yönetemediğini vurgulayan Karadağ, ülkemizin artık yeni bir hükümete ihtiyacı var dedi.
Bu hükümet artık yönetemez pozisyonda. Bu hükümet yönetemiyor. Yönetemeyen hükümetin de yeni bir hükümete, ülkemizin gerçekten yeni bir hükümete ihtiyacı var. Dolayısıyla 2023'te olağan seçimleri beklemek, ben şu kadarını söylüyorum. 2023 yılı, bakın buradan ilan ediyorum, bugünkü konumumuzdan çok daha kötü olacak. Yani bile bile bir kötülüğü teşvik ederek bir kötülüğe devam edilmesi hiç de akla mantığa uyacak bir olay değil. 2023 bugünden daha kötü olacaksa bugünden tedbir almak gerçekten siyasilerin genel şeyi.